Reef K9'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir video yapacağız. Köpeklerimizle arazi ve ormanı ve buradaki bazı güzel yerleri gezeceğiz. Kaç tane köpek götüreceğiz? 6 köpek götüreceğiz arkadaşlar. Max, Kuba, Sisi, doğuma yakın olan Sisi. Yürürken bile niye bu sıralarda yürümesi şart, onları da anlatacağız. Black Diamond, Chelsea ve 4 aylık bir yavrumuz Sherpa. Şimdi hepiniz diyeceksiniz ki bunlar dövüşmeyecek mi? Arkadaşlar, Allah'ın izniyle dövüşmeyecekler. Bu videodan sonra da size iki köpeği yan yana nasıl getirip dövüştürmeden, problem falan çıkmadan nasıl yapacaksınız onları da yapacağız. Şimdi tek tek köpeklerimizi getireceğiz. Tek tek tanıtacağız. Sonra yürüyüşümüze başlayacağız. Ufak tefek bir eğitimler yapacağız. Koşturacağız, zıplayacağız. İnşallah beğenirsiniz. Hadi gelin başlayalım. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şu an Max'imiz geldi. Koca kurtumuz 6 yaşında. Bu sürünün lideri arkadaşlar. Şu an diğer köpekler de tek tek gelecek. Bundan sonra Kuba gelecek. Hep beraber çok güzel bir koşu, bir şey yapacağız. Sit. Stand. Sit. <laughs> Stand. Evet, Kuba da gelsin. Kuba da geldi. Yap yap yap. Abo. Alalım arkadaşlar. Tek tek diğerleri de gelsin.
Evet arkadaşlar, şu an sürümüz tamamlandı. Max var, Kuba var, Sisi var arkadaşlar. Sisi'nin manyaklığına bakın. Koskocaman bir taş kaldırmış ağzında. Bakın arkadaşlar. Black Diamond var. Sisi ile Black Diamond hamile arkadaşlar. Çok yakın zamanda doğum yapacaklar Allah'ın izniyle. Chelsea var. Bir de Sherpa var arkadaşlar. Şimdi buradaki en ilginç olay şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Hepsi Kuba ile Max'in yavruları, Sisi hariç arkadaşlar. Şu an çok güzel bir ortamdayız ve gerçekten hava çok güzel. Tam bir video çekmelik bir hava. Biraz koşlaştıralım, hoplattıralım. Arkadaşlar dikkat ettiğiniz gibi bakın bir sürü şey var, hayvan var. Dişiler, özellikle dişiler yan yana. Bunlar hiçbir şekilde dövüşmüyorlar. Biz sadece Sherpa aralarına yeni katıldı diye biraz baskınlık göstermek istiyorlar Sherpa'ya. Melih, Sherpa'yı bir kucağına alır mısın? Gösterelim.
Gel Sherpa.
Evet arkadaşlar, şimdi şöyle Sherpa bu. Benim yeni makinem. Oy kızım benim, kızım benim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi biraz koşlaşlar. Hey! Ah! Yap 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 yap. Yap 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 yap. Huhu! Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir duygu. Allah hepinize nasip etsin. Daha iyilerini nasip etsin. Yani şu an bu çiftliğimizin bir küçücük sürüsü, yani daha bir sürü şeylerimiz var arkadaşlar. Sadece size bazı şeyleri söylemek istiyorum arkadaşlar. Bizim köpekler, kamp evi köpekler böyle sadece top falan değil. Gerek taş, odun, ne istiyorsanız arkadaşlar. Mesela orada Sisi var. Savur Sisi. Sisi var arkadaşlar. Bakın Sisi ağzında neler taşıyor. Sisi. Bakın arkadaşlar. Bakın bu hayvanın 4 gün sonra doğum yapması lazım. Yaptığı çılgınlıklara bakın arkadaşlar.
Orada Max var tabi. Her zaman ağırlığını koruyor. Sisi'ye bakın arkadaşlar. Sisi Sisi. Bak bak bak. Arkadaşlar inanılması zor gibi ama Max hariç hepsi dişi ama ne kadar iyi anlaştıklarını görüyorsunuz. Nasıl oynadıklarını görüyorsunuz. Bu arada <laughs> kameramanımıza biraz dadaşıyorlar. Elindeki gimbal'dan dolayı silah falan zannediyorlar herhalde arkadaşlar. Biz devam edelim biraz yürümemize. Melih, senin fikirlerin ne? Sen ne diyorsun?
Abi çok güzel ya bu kadar köpeğin bir arada çıkabilmesi.
Değil mi?
Tartışmadan, dövüşmeden.
Aynen de öyle. Aynen de öyle bu arada.
<laughs> Aynen öyle. Meşhur laf.
Evet arkadaşlar, şu an ana yola gittiler. Bir iş, bakın bakın arkadaşlar, Sherpa Max'e nasıl dadanıyor. Bakın bakın bakın. Bakın babasına nasıl dadanıyor. Ama tabii Max de yavru olduğunu bildiği için çok fazla bir şey yapmıyor. Hadi gençler buradan. Tuba. Hadi. Koş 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 koş. Hadi. Sisi'ye bakın arkadaşlar. Sisi şu an kocaman bir taşla mücadele ediyor. Melih bu tarafa çek. Kameranın önünü çekiyorsun. Kesiyorsun. Hadi arkadaşlar biraz koşalım. Sporumuzu da yapmış oluyoruz arkadaşlar bu arada. Sisi'ye bakın ya arkadaşlar, hala o taşla beraber koşmak istiyor gerçekten. Hala o taşla beraber koşmak istiyor arkadaşlar. Lucky. Arkadaşlar bu yavrucağımız doğum yapacak. Çok yakında. Allah'ın izniyle. Black Diamond bu. Sisi.
Sıdık yapalım mesela.
Abi sen görüyor musun?
Aynen.
Nasıl almışsın?
Gerçekten arkadaşlar hepinize Allah gönlünüzce nasip etsin. Çocukluktan beri hayalimdi. Allah'a binlerce şükürler olsun. Her zaman şükrediyoruz. <sighs> Yoruldum ya. Her zaman şükrediyoruz arkadaşlar. Yani Allah olmayanlara da daha iyisini nasip etsin. Gerçekten çok güzel bir orduya falan sahibim. Gerçekten arkadaşlar bu mutluluk yani her şeyden çok farklı ya. Melih bence sen biraz koş. Onlar da yanında koştu. Bizim de ordumuz böyle arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Allah'ın izniyle bundan sonra sizlere bol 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 videolar yapacağız. Melih bu tarafa getir. He, bu tarafa doğru koş. Çağır kendilerini. Mexo, Sisi. Umarım beğeniyorsunuzdur, zevk alıyorsunuzdur arkadaşlar. Buranın kuralı şey mi, girilmez mi yoksa girebiliyor muyuz?
Girilmez abi. Çalışanlar oluyor dışarıda ben geldim.
Biz çalışanlara falan zarar vermeyiz ya.
Girilmez.
Bence girelim ya. He? Girelim, bizim kimseye zararımız yok. Şurada ormanın oralarda falan.
Sokağa çıkma yasağı var ya, bugün belki de kimse yoktur.
Evet.
Yasağı bunu.
Gel buraya. Hadi hepiniz buraya, hepiniz, hepiniz. Hepiniz buraya. İşte arkadaşlar bir iş köpeğinde en önemli olan özelliklerden birisi kafasının rahat olması. Kafasının rahat olması ne demek? Gittiği her yerde, her ortamda istediği şekilde, istediği yere basabilmek ve kuyruğu 24 saat sallanarak ve sevinerek. Bu hiç çekilmeden, korkmadan.
Bu bir iş köpeğinin en önemli özelliklerinden biridir arkadaşlar. Ki görüyorsunuz yani en yavrumuz bile Şerpa. Şerpa bile kuyruğu 24 saat sallanıyor. Bu arada yine kameramanımıza da danıyorlar. Şu an ormana geldik arkadaşlar. Hava gerçekten çok güzel. Biraz yine bir koşturalım. Bakın arkadaşlar, burada iş makineleri çalışıyor. Bir şeyler oluyor. <laughs> Ve köpekler hala ilk dışarı çıktığı gibi arkadaşlar. Hiçbir sorun yok. Mutlular. İstedikleri her yere basıyorlar. Yani bu çok önemli şey arkadaşlar. Kafası rahat olduktan sonra, sosyalizasyonu da bitirdikten sonra itaat en kolay eğitimlerden birisidir arkadaşlar. Şimdi siz direkt köpeği getiriyorsunuz. Direkt hadi itaata başlayalım. Bu arada güzel bir hem eğitici bir konuşma da oldu bu <laughs> ormanda.
Aynen abi.
Direkt köpeği getirdiğimiz ilk günden hadi otur motor komutu vermek istiyorsunuz. Bu çok yanlış bir şey arkadaşlar. Niye yanlış bir şey? Bir köpek kafası rahat değilse ve sosyal değilse istediğiniz kadar eğitimi verin. Eğitiminizi, sözünüzü sadece sizin evinizde dinler. Dışarıya çıktığında her şey biter. Ya onun için arkadaşlar ilk önce <laughs> kameramanımız Şerpan'ın ayağına ufakça bastı. İlk önce sosyalizasyon arkadaşlar. Kafa rahatlığı, sosyalizasyon, sonra eğitim arkadaşlar. Biz hiç kimseyi rahatsız etmeden şuralara gidelim, ağaçların orasına. Hava çok güzel ya.
Şerpa çok hoşuma gitti abi ya.
Gerçekten harika. Şerpa! Melih abinle öğrenmişsin yürümeyi. Max'in damarlarına bakın arkadaşlar. Max'in damarlarına bakın. O da yine taşını aldı. Oğluşum. Nein, halt. Hexo.
Belki.
Super. Bravo.
Çene sesini duyuyor musunuz arkadaşlar Kuba'yı? Kuba? Kuba Meksiki'nin annesi arkadaşlar. Max'le Kuba'dan Meksik çıktı. Odi çıktı. <coughs>
Muhabbet abi.
Şerpa! Gel buraya kız. Gel buraya, gel gel. O Melih'e çok düşkün arkadaşlar. Melih günlük onu çıkarıyor, gezdiriyor. Gerçekten Melih'e çok düşkün. Bakın çene sesinizi duyuyor.
Chelsea birazdan beni ısıracak <laughs> abi.
Isırır. Gel oğlum. Öz. Over. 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 Sit. Super good boy. Aman. Bak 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 bak. Bak birden geldi ısırdı arkadaşlar. İyi ki geçmedi dişi. Birden Chelsea'ydi değil mi?
Aynen abi Chelsea.
<laughs> Chelsea
Ben az önce dedim birimize dadanacak da o.
direkt ısırdı arkadaşlar. Chelsea. Gel kızım. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Hayır hayır bana değil. Max. Hund. Hund. Stay. Evet arkadaşlar, bu da Reef K9'un farkı. Sadece top için falan yapmıyorlar. Sert herhangi bir materyal olabilir. Dışarıya çıktınız, yanınızda topunuz yok. Herhangi bir şeyle eğitim yapabilirsiniz.
Abi bunlar koşarken ben heyecanlanıyorum ya.
Değil mi?
Vallahi.
Hele bir koştursana şöyle kendilerine. Melih. Hadi sen sporcu adamsın ya. Hey! Bir Max gitmedi arkadaşlar. Max iyi. Ye Max o. Gel gel Melih, buraya getir.
بالاخير بس مكسر.
Kuba. Kuba gel kızım, gel gel gel. Max'im.
Blackie. Aferin sana. Aferin sana. Black Diamond arkadaşlar çok yakın doğumu. Sağlıklı yavruları bekliyoruz. Arkadaşlar dikkat ettiğiniz gibi kiloları, miloları hepsinin çok yerinde. Çok iyi bir diyet sistemleri var. O sistem üstünden gidiyoruz arkadaşlar. Onun için hepsi, hepsi, hepsi birbirinden iyi. Yani onun için de yavrularımız sürekli sağlıklı. Çünkü anne çok iyi arkadaşlar. Bir yavrunun bakımı anneden gelir ilk. Sonra bizim üstümüze düşer. Şerpa. Gel Şerpa. Gel buraya küçük kız. Gel gel gel. Aman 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 gel. Bak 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 bak. Şerpa. Meleğim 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 meleğim. Şerpa. Bak bak bak. Gördün mü? Max. Max'e git diyor. Al şey. Al. Aferin. İnşallah yeni videolarla sürekli sizinle yeni videolarla, bakın Şerpa'ya yine şey yapıyorlar. Sürekli sizinle yeni videolar çekmek üzere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben Muhammed Abbas, Reef K9'dan.